İnsanları İslamiyet'ten uzaklaştıranlar kimler biliyor musunuz? <laughs> Çoğu kişi bilmiyor bunu işte. Çoğu kişi diyecek ki işte Yahudiler, Hristiyanlar, yok efendim Yezidiler. Maalesef başka dinin mensubu insanlar değil. İnsanları İslamiyet'ten uzaklaştıranlar maalesef Müslümanım deyip hiçbir vazifesini, hiçbir görevini yerine getirmeyenler. Ya adam diyor elhamdülillah Müslümanım. İçki var, kumar var, zina var. İçip içip gelip evde huzursuzluk yapma var. Her türlü pislik var. Çalışmıyor, eşi çalışıyor, bir de onu da yiyor. Üstüne üstlük eşine zulüm yapıyor. Elhamdülillah Müslümanım. Ulan bir insan ol önce insan. Önce bir insan ol hele. Öyleleri insanlığın kavramını da bilmiyor. Şimdi burada bir hacı amca var. Gitti hacca geldi, eskisinden beter oldu. Yahu adamda fitne fesat var. Adamda kul hakkı var. Malı mülkü var diye böbürlenme, kibirlenme var böyle. Kendini kasıyor, neredeyse sırt üstü düşecek. Ulan bu havan civan kime? Mezarlıklar bir sürü zengin ve fakir insanlarla dolu. Fakir ölecek de zengin ölmeyecek diye bir durum mu var? Bu havan civan kime? Yaramaz insan. Ha bütün hacılar öyledir demiyorum. Çok değerli, eli öpülecek hacılarımız da var. Ama gençler böyle insanları görünce diyor hacısı hocası böyle yaparsa biz ne yapmayalım yani? Kötü örnek oluyor. Burada arkadaşlar gittiler. Bir köyde caminin bahçe duvarını yaptılar. Köyün hocası geliyormuş yanlarına, sohbet, muhabbet, şakalaşmalar. Neyse bir gün demiş, valla üzerimde kırgınlık var, doktora gideceğim. Gitmiş doktora 4-5 gün rapor almış. Geliyormuş bahçede sohbet ediyormuş, muhabbet ediyormuş, gülüyormuş, şakalaşıyormuş. Ezan zamanı, ezana 5 dakika kala eve kaçıyormuş. Yaşlı insanlar gelip ezanı okuyorlar, namazlarını kılıp gidiyorlar. Tekrar hoca efendi evden çıkıp işçilerin yanına geliyormuş. Gırgır şamata, sohbet, muhabbet. Ya hocam, sen taş atıp kolun mu yorulacak? İnsanların önünde bir namaz kıldırsan, cemaate bir namaz kıldırsan, bir ezan okusan, senden bir şey mi eksilecek? Raporluymuş. Yemin ediyorlar diyor hiçbir hastalığı da yok böyle. Adam geliyor, gülüyor, şaka. Bakıyoruz. Fiziken adam süper ya.
Ama maalesef ya insan bir gelir kaynağı olarak düşünmemesi lazım. Biraz ibadet yönüyle de bakması lazım. İnsanlar seni örnek alıyor ya. Diyorlar 4-5 yıl olmuş, emekliliği gelmiş, emekliye ayrılmıyor adam. E hocam niye emekliye ayrılmıyorsun? Valla demiş, şimdi emekliye ayrılırsam maaşım yarı yarıya düşecek. Böyle daha iyi demiş. Gidip emekli olup ne yapacağım demiş. E be adam, bir kenara çekil de başka bir gariban gelip hocalık yapsın, o ekmek yesin. Öyleleri de var. Ha, çok değerli hocalarımız da var. O ayrı konu. Ben genel olarak kesinlikle konuşmuyorum. Ama çoğunlukla gençler öyle insanları kötü örnek olarak görüyorlar. Ondan sayın hacılarımız, sayın hocalarımız, kesinlikle hal hareketlerinize dikkat edin. Millet demesin, işte hacı hoca böyleyse biz ne yapmayalım. O duruma getirmeyin. Burada bir tane adam var diyor, Avrupa'da durdum diyor. Ya o diyor 15 yıl durdum orada, ne yere tükürebiliyoruz, ne izmarit atabiliyoruz diyor, ne sakız atabiliyoruz diyor. Orası çok temiz bir yer diyor ya. Herkes öyle diyor. Yanı başımda yürüyor, sigarası bitmiş, ambalajı yere atacak. Ya dedim sen az önce edebiyat patlatıyordun, ne yapıyordun? Avrupa şöyle, Avrupa böyle, sen niye kendi memleketini kirletiyorsun beyefendi dedim. Ya ne bileyim öyle kolay oluyor, kolaylık oluyor, işte öyle rahat oluyor. O kolay değil, rahat değil. O pintiliktir, mikropluktur. Çevresini kirleten insan mikrop insandır. İstediğiniz yorumu yapın. Ben kimsenin yorumunu tutamam ki. Ha, çok kötü yorum yapanlara ne yapacağım? Yorum bölümünü gizlerim. Tamam olur biter. Yani malaiket de olsan, her şeyi dört dörtlük de söylesen, pirinci taşı gibi illeki arada çıkan kaşmerler, yavşaklar oluyor işte. Yapacak bir şey yok. Ya onun için İslamiyet'i gerçek Müslüman olarak yaşayalım. Gençler bizi örnek alsın. Ya gençler röportaj oluyor sokakta. Soruyorlar, çocukların çoğu inançsız ya. E hangi dine mensupsun? E valla işte ortada bir yerde. Ne ortası ulan? Seni ortalamışlar zaten. Sen gitmişsin, bitmişsin. Ya ne bileyim işte bizi İslamiyet'ten soğuttular, şöyle yapıyorlar, böyle yapıyorlar. O da büyük sıkıntı. O da büyük sıkıntı. Onun için öyle durumlara düşmeyelim. Yani yanlış yapmayalım arkadaşlar.